Bugün kullandığımız yapay zekanın arkasında kimlerin olduğunu hiç merak ettiniz mi? Aslında tüm bu devrimin merkezinde iki tane dev isim var: Geoffrey Hinton ve Fei Fei Li. İşte bugün modern yapay zekayı kelimenin tam anlamıyla icat eden bu iki öncünün inanılmaz hikayesine ve bizi getirdikleri bu ilginç yol ayrımına birlikte bakacağız. Bayağı iddialı bir söz, değil mi? Ama inanın, bu bir abartı değil. Eğer bu iki insan olmasaydı, bugün konuştuğumuz, kullandığımız yapay zeka büyük ihtimalle ya hiç olmayacaktı ya da çok farklı bir şekilde karşımıza çıkacaktı. Peki onları bu inanılmaz yolculuğa çıkaran şey neydi? Hadi o zaman hikayenin en başına gidelim. Hinton ve Li'ni yapay zeka dünyasına çeken o büyük tutkuları neydi bir bakalım. Çünkü ikisinin de hayatlarına yön veren, peşinden koştukları birer kutup yıldızı vardı. Mesela Geoffrey Hinton'ın yolculuğu ilginç bir şekilde yapay zekadan değil, psikolojiden başlıyor. Onun hayatı boyunca aklındaki tek bir büyük soru vardı. Beynin sırlarını çözmek için onun çalışan bir bilgisayar modelini yapabilir miyiz? Yani en basit haliyle beyni anlamak için onu taklit etmeliyiz, diyordu. Diğer tarafta ise bambaşka bir hikaye var. Fei Fei Li. O, fizik tutkunu genç bir göçmen. Hani Einstein gibi evrenin en büyük, en temel sorularını sormak isteyenlerden. Ve sonunda kendine belki de neslinin en cesur sorusunu sordu. Zeka tam olarak nedir? Bu devasa sorunun cevabını bulmak için de çok ilginç bir yerden başladı. Makinaların görmeyi öğrenmesinden. İşte bu iki bambaşka yol hiç beklenmedik bir anda kesişti ve bu kesişme modern yapay zeka için adeta bir büyük patlama etkisi yarattı. O tarihi ana gitmeye hazır mısınız? O patlamanın fitilini ateşleyen şeyin adı ImageNet'ti. Fei Fei Li o sıralar bir şeyi fark etmişti. Yapay zeka modelleri hep aynı küçük veri kümeleri içinde dönüp duruyordu. Adeta patinaj çekiyorlardı. Çözüm kulağa basit gelse de aslında tam bir devrimdi. Daha fazla veri. Hem de çok çok daha fazla. İşte ImageNet tam olarak buydu. Milyonlarca fotoğrafın tek tek elle etiketlendiği devasa bir dijital kütüphane. Yapay zekaya dünyayı göstermek için tasarlanmış bir şeydi. Ama durun, bu kadar parlak bir fikir hemen kabul edildi sanmayın. Tam tersi. En güvendiği, en saygı duyduğu akıl hocaları bile ona ne dedi biliyor musunuz? Bu çok kötü bir fikir, sakın yapma, akademik kariyerini mahvedersin. Peki Fei Fei Li dinledi mi? Tabii ki hayır. iki bin yedide inadına projeye başladı, iki bin onda bu projeyi bir yarışmaya dönüştürdü. Ama asıl bomba, her şeyi değiştiren o an, iki bin on ikide patladı. O yıl Geoffrey Hinton'ın öğrencilerinin geliştirdiği AlexNet adında bir model yarışmaya katıldı.
Sonuçlar açıklandığındaysa kimse gözlerine inanamadı. AlexNet sadece birinci olmadı, rekabeti resmen yok etti. Bakın, önceki rekor yüzde yirmi altılık bir hata payıydı. AlexNet bunu bir gecede yüzde on beşin altına indirdi. Bu, bu akıl almaz bir sıçramaydı. İşte modern yapay zekanın büyük patlama anı tam olarak buydu. O patlamadan sonraki on yıl var ya, hani fırtınadan önceki o meşhur sessizlik olur, işte aynen öyle bir dönemdi. Bizler pek farkında değildik belki ama büyük teknoloji şirketlerinin laboratuvarlarında, kapalı kapılar ardında inanılmaz bir devrim sessiz sedasız ilerliyordu. Bu dönemde ortaya çıkan en önemli şeylerden biri de Transformer denen mimariydi. Teknik detaya girmeden şöyle özetleyeyim. Bu teknoloji, yapay zekaya kelimeleri tek tek değil de bir cümlenin bütününü, yani bağlamı anlamayı öğretti. Hani biz bir cümleyi okurken kelimeler arasındaki ilişkiyi anlarız ya, işte onu yapabilmesini sağladı. Ve evet, bugün hepimizin kullandığı ChatGPT'nin beyni tam olarak bu teknolojiye dayanıyor. Bu arada tarihin cilvesine bakın. Hinton'ın ekibi bu çığır açan konuşma tanıma teknolojisini ilk kime götürdü dersiniz? O zamanların telefon devi BlackBerry'e. Ama BlackBerry ne yaptı? Yo, biz almayalım dedi. Resmen yüzyılın fırsatını teptiler. Onlardan sonra kapıyı kim çaldı? Google. Gerisini zaten biliyorsunuz. Bugün Android telefonlardaki o akıllı sesli asistanlar var ya, işte o hikaye böyle başladı. Ve o on yıllık sessiz birikimden sonra yapay zeka sonunda laboratuvardan çıktı ve hepimizin salonuna, cebine, hayatının tam ortasına daldı. Bu tarihi bir kenara not edin, otuz Kasım iki bin yirmi iki. Bu, ChatGPT'nin halka açıldığı, yani dünyaya merhaba dediği gün. Bir anda milyonlarca insan ilk kez yapay zeka ile sohbet etmeye, ona bir şeyler yazdırmaya, onunla oynamaya başladı. O gün teknoloji artık birkaç uzmanın oyuncağı olmaktan çıkıp hepimizin meselesi haline geldi. Bu durumu en iyi özetleyenlerden biri yine Fei Fei Li oldu. Ne diyor bakın, bu on yılda bir bilim insanından bir hümanist ola dönüştüm. Yani diyor ki, yarattığımız şey o kadar büyüdü ki artık sadece kodlara, algoritmalara bakamayız. Bunun topluma, insanlara ne yapacağını düşünmek zorundayız. Bu artık bir insanlık meselesi. Peki tamam da bu işin mucitleri, yani bu canavarı yaratanlar, onun geleceği hakkında ne düşünüyor? İşte işin en ilginç kısmı da burası. Çünkü hikayemizin iki kahramanı bu noktada tamamen ama tamamen farklı yollara ayrılıyor. Bakın, iki tarafı da net bir şekilde ortaya koyalım. Bir yanda Geoffrey Hinton var, onun derdi varoluşsal risk. Yani Terminator filmlerindeki gibi bizden daha akıllı bir varlığın kontrolü ele alıp insanlığın sonunu getirmesi senaryosu. Cidden bundan endişe ediyor.
Diğer yandaysa Fei Fei Li var. O da diyor ki durun bir dakika, o filmlere gelmeden önce çözmemiz gereken çok daha acil, çok daha gerçek sorunlarımız var. Nedir bunlar? Milyonlarca insanın işsiz kalması, sosyal medyadaki yalan haberler, bu teknolojinin bir silah olarak kullanılması, yani bugünün felaket senaryoları. Peki Hinton neden bu kadar korkuyor? Sebebi aslında çok basit. Diyor ki yapay zeka biz insanlar gibi öğrenmiyor. Şöyle düşünün, siz yeni bir şey öğrendiğinizde bunu bana aktarmanız zaman alır. Ama binlerce yapay zeka düşünün, biri bir şey öğrendiği an o bilgi saniyesinde diğer binlercesine kopyalanabilir. Hepsi anında aynı bilgiye sahip olur. Bu bizim asla erişemeyeceğimiz bir kolektif öğrenme hızı. İşte bizi bu hızla geçecekler ve ne olduğunu anlamayacağız bile diyor. Fei Fei Li ise bu kadar karamsar bir tablo çizmiyor. O daha pragmatik, daha ayakları yere basan bir noktada. Diyor ki, evet tehlikeler var, hem de çok büyük ama panik yapmak yerine işimize bakalım. Ona göre eğer biz insanlar olarak sorumluluk alır, doğru yasaları çıkarır, doğru önlemleri alırsak bu teknolojiyi insanlığın iyiliği için kullanabiliriz. Yani top bizde diyor. Ve geldik her şeyin düğümlendiği o son soruya. Bu iki büyük zihni birbirinden ayıran belki de en temel felsefi soru bu. Soru şu, yapay zeka gerçekten zeki mi? Yani sadece kelimeleri yan yana mı diziyor, yoksa gerçekten bir anlamı hali var mı? Düşünsenize, hayatını bu işe adamış iki insan bile bu en temel soruda anlaşamıyor. Bu bile içinde bulunduğumuz durumun ne kadar tuhaf olduğunu gösteriyor, değil mi? Geoffrey Hinton'a bu soruyu sorduğunuzda cevabı çok net. Tek bir kelime. Evet. Ona göre karşımızda yepyeni, bizimkinden farklı bir zeka formu var ve bunu artık kabul etmeliyiz. Peki, Fei Fei Li'ye sorarsanız, onun cevabı da bir o kadar net, hayır. İşte bu kadar. Bir yanda evet, diğer yanda hayır. Bu teknolojiyi icat eden iki dahi bile bu konuda anlaşamazken bizler neye inanacağız? Geleceğin ne getireceğini kim bilebilir ki? Belki de bu sorunun cevabını zaman gösterecek. Karar sizin.